Kur'an-ı Kerim ilimleri kompleksi düzenlediği çok sayıda programı aracılığıyla Müslümanların bu mübarek Ramazan ayında Kur'an baharını yaşatmak için çalışmaktadır. Bunun için mahfiller, akşam programları ve hatim programları organize etmektedir. Müminler bu cennet mekanda Kur'an-ı Kerim için bir araya gelmeye alışkındır. Bu hatim merkezi bir program. Medya bölümünün uydu kanallarına sunduğu frekans üzerinden yapılan canlı yayın aracılığıyla takip ediliyor. Bu mukaddes alanda yaşanan imani sahneler uydu kanallarında canlı yayına aktarılıyor. <laughs>